Akşam mı banladık Zeri'mi? Zeriyo banladı, okey. A P lazım bize. A P ya da Seju. Gerçi auto attack vuran Zed auto attack vurmuyor. Shen var da. Diana mı oynasak, ne yapsak ya? Ama da haydi let's go. C C yok karşıda bence çok fazla. Var mı? Yani Jinx'in W'su falan var. Ben attack speed'le oynayacağım bunu. Böyle oynayayım. Valla rakibin pickleri sanki daha iyi gözüküyor, bilemedim. Caitlyn, Shen. Yani burada Zed, Zed'e iş düşüyor sanki ya hasar anlamında. Zed'le bana çok iş düşüyor. Shen'ler, Caitlyn'ler, Soraka'lar. Hadi bakalım hayırlısı. Aha, bizim jungle'da adamlar kanka. Ee, oynamak istiyor muyuz? Gel oynayalım hadi. Buradalar galiba. Yo, çıkmış adam. Late invade gelirler mi acaba ya? İçeride vision bırakmış olabilirler belki. Bunu ben smite'larım her türlü de. Biz bugün galiba win alamayacağız arkadaşlar. Yine ölmüşler çocuklar. Hmm, yine kötü bir başlangıç. Ne harcamışlar? Corki'nin flash'ı yokmuş. Hmm. Gelem kanka. E açmış, Q açmıştır. W'su yok o zaman. O zaman Crystal burayı ne yapar? Vision'ı mı var bu çocuğun? Buraya Crystal oynar ya. Aynen öyle. Adamın red'i duruyor. Blue'sunu almış. Buraya invade atamam çünkü Sett gelir. Base'den Corki gelir vesaire vesaire. Bu adam top scuttle'ına doğru pathingliyor. Ben bu scuttle'ı bir aradan çıkartayım. Vakti zamanı gelmişken. Bunu biz bir alalım. Buradan devam. Sana gank yok kanka. O, o wave ne öyle? Sen bir wave'ini temizle. Top'a gitmeyeceğiz. Şuna bassaydım keşke. Sett push'u varken gelip vision almaya çalışabilir burada. Smite'ım da yok. Şunu şöyle. Buraya gel gelme ihtimali yüksek. Yakalarsa yakaladı. Anla ki. Umarım Ghost değildir. Direkt eliyle koymuş gibi buldu bizi. Anla ki bu. Top, top gap oldu burası. Ne yapıyorsun lan maymun? Monkey Ponky ne yapıyorsun? Base atalım. Kötü oldu Gromp'u vermemiz ya. Ejder almaya çalışabilirim. Yani adamların jungle top'tayken ejderi aradan çıkartalım. Ufak bir yardım lazım olabilir. Bu ejder çok vuruyor. Yok, alırım ya. Smite atmak istemiyorum. Ne atacağım smite'ı? Smite atmayacağız diye az daha ölüyorduk ya. Hmm. Nasıl yapacağız ya arkadaşlar? Mid'e gitmek lazım bol bol galiba. Aa, bu gitmiş. Gülen botta. Top side'ına bakayım biraz bunun. Caitlyn oradan zor kaçar. Soraka kaçsa bari. Ne bakabiliriz? Hı, kuleye mi ölüyoruz? Kule ölürse bayağı tatlı olur aslında. Güzel. Bir de bakacağım. Çok pushladım mid ama şunu da almak istiyorum açıkçası. Adam inşallah benim yüzümden ölmez lan adam. Bundan telef oldu herif galiba.
Okey, güzel. Kankalar base atmak istiyorum da atmadan bir tane bota mı kabardık acaba base öncesi? Rift var ama Rift. Rift artı top side'ım var. Hmm, değer mi? Kill çıkartırsak değer, evet. Burada bir bekleyeyim. Dive fikri nasıl? Dive fikri... Shen beş level bizim. Demedim abi. Buraya ben dive atacağım galiba ya. Okey oldu galiba. Gelmişken kulede mi kassak acaba diyeceğim ama sen plate al bir tane, ben çıkayım. Şurayı kaybetmemek lazım. Burayı kaybedersiniz ya. Ben çok güçlü. Bunu yapmamaları gerekiyordu. Güvene kill vermeyin be kanka. Eh, anla ki. Happens diyelim. Rift gitti. Yani botta oyun yapıyoruz. Karşılığında Rift gidiyor. Buraya oynayacağız abi. Ve böyle veremeyiz. Bunu buradan def edip. Hmm. Smite'ı adama attım ama Rift'e saklayabilirdim. Neyse. Happens diyelim. En azından kill aldık. Daha iyi oynanırdı muhtemelen burası da. Bunu keserim. bin altı yüz param var ama bunu kesebilir miyim acaba? Zed gelsin bakayım, kuleden plate almaya çalışırsa keseriz bunu. Yani. Hmm. Şu an onu atmasam kaçarmışım belki ben. Aha, eyvallah kanka. O güzel oldu ya, fena değil. Ultim yok. Şu, şunu alsak on numara olur şu an. Şu an çok savaşma taraftar değilim açıkçası. Bence savaşmamak daha mantıklı ama. Okey. Kanka onu keser miyiz? Neyin var senin? De gel bir deneyelim. Bir eşyaya bir eşyaya bakınca keseriz gibi. Ben de güçlüyüm artık. üç level diff yemişsin ama olsun. Canın sağ olsun. Alayım onu. Ejder var bir dakika. Ha, benim Bloom yeni çıkıyormuş.
Bunu sana bırakmak istemedim kanka ya. Bana çok fazla güven vermedin açık. Port'tan geçtim ben de. Burayı bence istemeyelim abi. Yani Corki paketi varken savaşmak bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Ben de mi öldüm? Ah be ya. Soraka yılı yaşatabilirdi belki de. Ne useless adamsın kanka ya. Conqueror'la yaşarım belki dedim, yetmedi ya. Daha iyi oynardık belki ya. Conqueror'um uyum tutturamadım acaba. Yok, Q da vurdu galiba. Neyse. Oh. Bunu bence hemen savaşalım. Shen ultisi falan gelecek çünkü. Burayı vermeyelim hiç. Benim iyi oynamam lazım bu savaşı. Eşyayım. Peki Baron'dan bir haberimiz var mı? Gwen gözükmüyor bayağıdır. O adam T P attı. Hmm. Gwen de burada, okey. Yani Caitlyn'in gelmesi ve buralara trap koyması gerekmiyor mu normal şartlarda? Ya neymiş bu set ya? Of, sete fokuslansaydım keşke. Cık, kötü oynadık bak, yine hiçbir işe yaramadık. Arkaya ulti atayım dedim de set ağzıma ağzıma vurdu benim. Ay ay ay. Kötü oynadık. Benim direkt seti kesmem gerekiyordu. Hem ejderi verdik hem savaşı mı verdik? Yo, ejderi de almış. Yani kabul edilebilir. Baron Force nasıl bir fikir? Caitlyn trapleriyle acaba? Aha, adam Zhonya bastı. Ha, T P, T P'ye fokuslansak direkt kessek onu. Hmm. Fena değil. Baron'a gidelim. Hasar yemeyin daha fazla. Gerizekalı Caitlyn. Daha fazla hasar niye yiyorsun ki? Zed yok ama alır mıyız? Alırız herhalde. Şu Erik Merik var. Corki base T P atacak galiba. Ha, bunu alırız ya. Paket geldi. Hemen almamız lazım. Alıp çıkalım ya. Zed'imiz yok. Paket aldı. Çıkmak lazım. Hmm.
Oğlum bu adam ne yapıyor lan ikidir? What? Adam Zhonya basıp duruyor oğlum sürekli. Ya ultimin cooldown'u çok değil. Okey bence buna. Baron buff varken dört kişiye düşürdük adamları. Bir şeyler alalım. Ultisiz de iş yaparım muhtemelen. Ya ama tek lane pushlamak bence mantıklı değil yani. Shen ultisi varken niye grup oluyor ki? Shen'in side'dan bize pressure vermesi lazım. Aynı koridoru pushlamak çok mantıklı değil ya. Neyse ejderi bekleyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Böyle, böyle alamayız burayı böyle beş kişi pushlayarak yani. Bir tane daha side'ın pushlanması gerekiyor da adamlar oyunu bilmiyor ki. Çık kanka buradan. Adam ultisi var, bizde grup oluyor. Shen oynuyor bir de. Yani kaç defa daha ejdere ping atmam gerekiyor ejderi oynamanız için kanka. He, aldım ejderi. Set geldi bak, aldım onu kanka şimdi. Aldık ejderi. Çöp elo. Burada base atar mı acaba? Geliyor. Ay flash'a bak. Çirkinliğini kes kanka. Ne kadar çirkin bir flash öyle ya Atakan. Rezil kepaze player seni. Bu Zhonya'ma güvendim birazcık. Tamam, Zed yarıyor bizim botu. Ben buna dive atacağım ya. Alırsa bu. Kalmıyorsa da kuleyi alırız. Bence çıkılabilir artık. Bende Rabadon parası bitti. Ne salak adamsın kanka ya. Sonra ben toksik oluyorum. Ne, ne kadar salak kötü bir adamsın sen. Rezil kepaze player. Kepaze. Birinin daha ölmemesi lazım. Baron çıkıyor. Aynı pozisyonda bulunuyoruz. Adamlara çıkın diyorum. Baron'u pingliyorum. Hala nasıl ölmeyi başarıyorlar? Nasıl bu kadar salak olmayı başarıyorlar? Anlama, aklım almıyor ya gerçekten de. Aynı pozisyondaydık. Aynı yerde çıkabiliyoruz. Niye çıkamıyorsunuz? Salaksınız çünkü. Başka açıklaması yok. Baron'u verdik adamlara. Yine ejder öncesi öldüler. Belki şu yolda birini kıstırırım. Birini kesmemiz lazım. Ejder çıkıyor. Kesmezsek ejderi alamayacağız. Birini denemem lazım bu. Şey bitti. Ben de öldüm büyük ihtimalle. Evet. Bir de sakat kaldık. Birini eksilteyim belki ejderi oynarız dedim de tam girerken vision'ım bitti. Sonra hayatımı kurtardı sağ olsun. Ben hemen alayım, onlar ne yapıyorsa yapsın. Savaşmak istiyor muyuz? Ee, aslında isteyebiliriz. Zed'in pozisyonu iyi. Beni görüyorlar. Caitlyn falan da geliyor. Buraya oynayabiliriz bence.
Hmm, Zhonya'm yok ama benim. Zhonya'm var sandım. Zhonya'yı basar oyalarım dedim de şurada bastık salak gibi Zhonya'yı. Aha. Helal lan Zed. Tamam, bitti oyun ya. Kazandık.